Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili Yay ve Oğlak burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için şöyle Aralık ayında aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor? Çay falı bakacağım. Tarotum, melek kartım derken şöyle karşınızdan çekip gideceğim sevgili arkadaşlarım. Efendim bunlar tabii ki genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Özel açılım isterseniz Şengül'den, benden özel açılım isterseniz videolarımın altındaki açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. En net açılım kişiye özel açılımdır. Çay falı, kahve falı, tarot. Efendim kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili Yay ve Oğlak burçları. Benden özel açılım isteyen, danışmanlık isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Tarotumuzun veremeyeceği cevap yoktur sevgili arkadaşlarım. Hiçbir soruya cevapsız kalmamıştır tarotumuz. Sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi yay burçlarından başlıyoruz bakalım. Aralık ayı içerisinde aşk hayatında onları neler bekliyormuş. Şöyle gözünüzün önünde boşaltıyoruz. Evet, evet, biraz yaylar kafa karışık. Kafalar karışık bir vaziyette. Dolmuşuz. Geçmişin sıkıntılarını biriktirmişiz sevgili arkadaşlarım. Bayağı bazılarınız geçmişi düşünüyor. Bazıları da geçmişten bugüne sizi düşünenler var. Ekslerde ayrıldığınız eş olabilir, eski eş olabilir, eski sevgili olabilir, fark etmiyor. Veya platoniktiniz sevgili yaylar. Geçmişten sizi düşünenler var. Sizden de geçmişi düşünenler var. Yani geçmiş anıları yaşayanlar var. Acaba ayrılmasay mıydık? İşte bugünlere taşısaydık ne olurdu sanki diyen sevgili yaylar var. Güzel bir şey çıkmış efendim burada aşk hayatınızla alakalı. Melekler tarafından korunuyorsunuz sevgili yaylar. Melekler tarafından korunduğunuz çıkıyor aşk hayatında. Araya bir şeyler girmeye çalışırken melekler engel olmuş sevgili yaylar. Evli olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz, ex küs olabilirsiniz, platonik olabilirsiniz. Efendim temiz kalplidir sevgili yaylar, ateşlerden yaylar, güzel insanlardır. Melekler tarafından aşk hayatında korunuyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Güzel at var, evet. Küçük, biraz küçük çıkmış ama atınız var. Şaha doğru gidecek atınız, yalnız atınızın önünde iki kişi var. Adında K harfi, N harfi, M harfi olan, L harfi olan Bu harfteki iki kişi, iki kişi derken tabii ki iki kişi değil onlar. Sevgili arkadaşlarım, binlerce milyonlarca yay burcuna bakıyoruz. Bu harfteki kişiler burada iki kişi olarak görülüyor. Sevgili arkadaşlarım, sizin Murat atınıza engel olmaya çalışıyorlar. O Murat atınızda yani öyle bir istikamete doğru gidiyor ki bu şekil gideceğini onların içine doğru girmeye çalışıyor. Biraz ters istikamette kalmış. Bu da sizin ayrılığınıza, aranızın bozulmasına sebebiyet verebilir. Yön çevirin derim size. Yön değiştirin. Araya girmeye çalışanlar var. Yön değiştirin. Birçok, evet sevgili yay burçları, aman Allah'ım, kafalar karışık bir vaziyette çıkmış ama buna rağmen barışlarınız var, düğünleriniz çıkmış, kutlamalar çıkmış. Tam yeni yıla doğru girerken eğlenceleriniz çıkmış. Her şeye rağmen meydan okuyorsunuz valla. Koronaya meydan okuyacaksınız. Yeni yıla doğru girerken ağaçlarınız var. Murada doğru gideceksiniz. Birçok yay burcu murada doğru gidecek. Bazılarınızda gece uykusuzlukları var. Biraz mutsuz, aşk hayatıyla alakalı aradığını bulamamış. Bazılarınız teselli bulacak sevgili arkadaşlarım. Bazılarınız geçmişi örtü çekme durumu var. Kötü alışkanlıklarımdan vazgeçmek istiyorum diyen var. Bazılarınıza seçim güçlüğü yapmada güçlük çekiyor. Onun dışında siz de güzel temiz haberler alacaksınız. Bayağı barışlarınız var. Özellikle de evliler. Sizlerde çok barış çıkmış. Çok güzel. Murada doğru gideceksiniz. Sizi barıştırmaya çalışacak olan aileleriniz bile çıkmış burada. Çok güzel barışlarınız var. Ekslerde, küslerde hepinizde barışlar çıkmış bir vaziyetiniz var. Bakayım tarotum ne söyleyecek Aralık ayı içinde. Evet, onay. Bekleme durumlarınız var. Onay alabilecek misiniz? Evet, alıyorsunuz. Bakın bir çatı altında tekrar birleşmeniz var. Son derece dikkatlisiniz. Mahrum kalmak istemiyorsunuz mutluluklardan. Bununla beraber bakın çok da fırsat yakalayacaksınız. Barışlar için, küslük olmaması için, bu vaziyeti yaşamamak için dikkatli olacaksınız. Burada ne var? Kayıp var, ayrılık var, kırıklık, döküklük, fakirlik var. Bu vaziyeti yaşamamak için son derece dikkatli olacaksınız ve bununla beraber çok da fırsatlar yakalayacaksınız. Sevgili yay burçları, aşk hayatınızla alakalı melekler ne diyor? Önderlik et diyor yay burçlarına. Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster diyor sevgili yay burcuna ve karşı partnerlerine. Şimdi sıra geldi oğlaklar. Efendim şöyle bir oğlakların aşk hayatına bakalım. Evet oğlaklar, Zirveye doğru gidiyoruz aşk hayatında. Toplamışız sıkıntıları, güzel. Siz oğlaklar en azından ne yapıyorsunuz? Sevgili oğlaklar, 2020 yılının sıkıntılarını 2021 yılına taşımayacaksınız. Yani aralığın o son haftalarına doğru aşk hayatında siz de mucizevi bir şekilde bir şeyler değişime uğrayacak. Doyuma doğru gitmek isteyecekler. Sevgililer doyuma gitmek isteyecekler. Yani yeni bir sayfa açmak isteyeceksiniz. En azından bu niyetle giriş yapacaksınız. 2021 yılına Aralık ayını bu şekilde yaşayacaksınız. Geçmiş geçmişte kalmıştır diyeceksiniz. Geçmişe örtü çekme durumlarınız var veya anlaşamıyor musunuz? Anlaşamadığınız yerde bir şeyleri keseceksiniz. Keseceksin, geçmişi örtü çekeceksin. Tamamsa tamam, devamsa devam durumları söz konusu. Kalbinizdeki, ruhunuzdaki %80 civarı toz bulutu, karamsarlık, kararsızlık gitmiş bir vaziyette, 20'si kalmış. Sadece 20'si kalmış. Birçoğunuz da zirveye doğru gidiyor. Adında M harfi, A harfi, Y harfi, I harfi, F harfi olanlar. Evet, bu harftekiler sevgili S harfi. S harfine de geleceğim. Şimdi bu harftekiler murada doğru gidiyorsunuz. Sizler daha erken murat yapacaksınız. Adında S harfi olan ve Ş harfi olan sevgili oğlak burçları bayağı bir sıkıntı içindesiniz. Siz tam zirveye doğru gidiyorum derken adında M harfi olan üçüncü şahıslar partnerinizle araya girebilirler. Adında M harfi olanlara, L harfi olanlara lütfen dikkat edelim. Bu harftekilere de fazla itibar etmeyin. İlişkinizin yani kötü bir duruma düşmesini istemiyorsanız, özellikle de evli olan oğlaklara söylüyorum bunu. Çünkü karı koca, çoluk çocuk bir vaziyette çıkmışsınız. Çok güzel murat ağacınız var. Bir şeyleri geride bırakmışsınız. Güzelliğe doğru tam giderken adında L harfi ve M harfi olan şahıslar sizin evet güzelliğinizi bozmaya çalışıyorlar. Birlikteliğinizi bozmaya çalışacaklar. Bunlara karşı da dikkatli olun. 2021 yılına eşler arasında partnerlerinizle birlikte kırgın, küskün, birbirinize sırt dönmüş bir vaziyette giriş yapmayın sevgili oğlaklar. Oğlaklar iyidir, güzel insanlardır oğlaklar, dürüst insanlardır. Ama istemezler işte, kimse istemez. Kimse kimsenin iyi olmasını istemiyor hesabı. Yakınınızdan bekleyin. Yakınınızdan, sıkıntıyı yakınınızda arayın sevgili oğlaklar. Tertemiz, güzel haberler alacaksınız aşk hayatınızla alakalı. Adında Z harfi olan, N harfi olan partnerleriniz biraz beklemede, kararsızlar. Barışsak mı, barışmasak mı? Z ve N harfi olanlar biraz da uzağınızdalar sizin. Aslında çok fazla da bir sıkıntı kalmamış, çevreleri açılmış bir vaziyette.
Biraz beklemedeler, kararsız kalmışlar. Acaba haber göndersek mi, bir alo desek mi, merhabalaşsak mı, barışsak mı gibilerden biraz böyle bir ikilemde kalmışlar. Ön açık bir vaziyette. Murada doğru gideceksiniz. Aralık ayında çok barışlarınız çıkmış sevgili oğlaklar. Çok barışlarınız var. Güzel bir giriş yapacaksınız. İnşallah böyle girmeyeceksiniz. Aşk hayatınızda Aralık ayında 2021 yılına biraz önünüzü göremeyebilirsiniz veya bekarsınız, yalnızsınız sevgili oğlak. Sorumluluk almak isteyebilirsin. Sevgili ise sevgili, evlilikse evlilik hesabı. Evet, bununla alakalı biraz mücadele durumlarınız var. Kendinizi ispatlamanız lazım karşı tarafa. Beklemede olan evet oğlaklar var. Biraz bekleyebilirsiniz. Bakayım beklediğiniz gelecek mi? Biraz yalanlar size söyleyebilirler. Dikkatli olun. Bununla alakalı soğuk rüzgar estirebilirsiniz. Dürüstçe yapabilirsiniz bunu sevgili oğlaklar. Evet, bir şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Güzel giriş yapmak için 2021 yılına ne yapıyorsunuz? Geçmişe örtü çekeceksiniz. Köklü kuruluş istiyorum. Ben geçmişteki yalancıları istemiyorum. Beni üzenleri istemiyorum. Köklü kuruluş istiyorum diyecek sevgili oğlaklar. Evet, bundan dolayı bir yenilenme durumunuz var. Tam ya tam ya hiç diyeceksiniz. Ne diyor melekler? Dünyana ışık ver diyorlar. Sevgili oğlaklara ve karşı partnerlerine, etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin de dünyana yansıyacakmış. Sevgili Oğlak Burcu ve karşı partnerleri, efendim Yay ve Oğlak burçlarının aşk hayatı açılımını tamamladık. Sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Çay falı, kahve falı, tarot isteyen, benden tarot isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.